36.000 UC'de mi çıkar diyorsun?
Evet.
Hüseyin?
41.253.
600.000 UC'ye inmeden bütün şu setleri toplayacağım bak. Şu ödüllerdeki seti alacağım. Hazır mısın? Yallah bismillah hay hak. Bence animasyonu geçli basalım buna. Çok sinir bozucu bir çark. Yapıştırdım. Onlu onlu böyle gel.
Aha çıktı.
Allah!
Oy.
Aa! Oha gerçekten çıktı.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı lütfen. <laughs> Size dedim ki 600.000 UC'nin altına inmeden 3 seti alırım dedim. Bana inanmadınız. Ne oldu şimdi? Geliyor. Aha.
Oy.
Aha Hüseyin aha. Fırından taze sırt çantası.
Ama bu çok vektörden daha basit olacak gibi.
Vektörden daha basit. Nasıl olabilir? Oluyor. Ananı Aa! Hüso!
Aa.
Oha bir daha çıkmış.
Bir daha çıkmış kafası.
Bir de ilkinde çıkmış.
Lan bunu gönderemiyor mu bir yere lan?
Oha.
İki tane kafayı üst üste çıkarttık oyunun başında. Çantayı da gel ama böyle bir şey olamadı lan. Çantaya sevinemedim Meli. Devam devam böyle güzel onlu onlu. Hocam çantayı da şimdi bir daha attı.
Selamünaleyküm.
Melih bir çıkartıyorum. Yok 43.000 UC, yok 36.000 UC dediler. Dedim ki 600.000 UC'nin altına düşmeden bütün setleri çıkartırım dedim. Kafası iki kere geldi. Lan kafası geldi iki kere bu arada. Bunu da göz önünde bulundurun.
Kafasının gelmesine şaşırmadım gerçekten.
Şaşırmadım. Ben de Allah!
Üst üste bir de.
Muz patırdaması AKM.
Güzel güzel güzel.
Güzel bir AKM ama bizim 7. seviyemiz var. Neyse güzel gidiyoruz.
Bir şey çıkmadı, bir de soldakini alırsan.
Al sana soldaki bizon.
Allah.
Aa bizon çıktı.
Al sana bizon. Hocam bizon veriyor, AK'yi bir daha veriyor.
Aa K vermiş bir de.
Oğlum deli gibi atıyor bu.
Aa parçalamadı ama ya.
Deli gibi atıyor bu. Hocam
Abi tabii çıkmaz istediğin set. Günün ilkini açmamışsın ki.
al abi. Allah
Ha.
Abi günün ilkini aldın, kaç oldu?
belanı.
Şimdi vur onu.
Toplam kaç tane açmış oldun?
101.
Teşekkür ederim. Devam
Yok mu bugün
Şimdi
edebilirsin.
101'imiz okeyimiz?
at 3 tane var bu arada. Aç 3 tane onunla abi. Hemen çıkıyor.
Geldi bir. Aa!
Oy.
Aa yine
Yine kafası.
Üçüncü sefer kafasına attı kırmızı.
kafası.
Lan bunu atabiliyorsam size atayım ya.
6 tane kafasından çıkacak içime doğdu.
6 tane <laughs> kafasından çıkacak dedi. 2. Allah!
Allah be.
Oy.
Kabak
Biliyorum bu sesi.
Arda arda çıktı.
savaşçısı seti. Hocam böyle bir bal yok. Her açtığım kırmızı.
Hadi bakayım.
Allah! Hocam seti bir giyelim. Seti bir giyelim. E bitti hocam.
Bitti bu.
Dur bir de diğer kıyafeti almamız lazım. Böyle bitti olmaz. Hocam nasıl?
Diğeri daha güzel.
Allah! Diğeri de şuradan göstereyim Melih sana.
Oy güzel.
Diğeri çok efsane. Diğerini giydiğin zaman yeşile dönüşüyorsun. Şöyle oluyorsun.
Ananı avradını bu ne?
Hocam bu da çok güzel. Bunun için 700 puana ihtiyacımız var. Let's go!
Buyurun.
Hocam daha ne verecek, daha ne verecek daha? Bitirdi bizi be. Oyunun başında bizi bitirdi. Ver babana. Evet, şu puanlardan bolca vermesi lazım.
Artık puan lazım.
Puan lazım abi. Hocam çanta atıyor. Bunların yerine de puan atmıyor.
Bunlar dönüşseydi keşke. Tam 50
50
Az kaldı.
var.
kaldı.
Az kaldı. Az kaldı. Lan şu
Son 31.
31 kaldı.
tavayı da atsın. Tavayı da atsın. Aha.
Oy kaç verdi lan?
Allah. 2 kaldı.
İki tane atsam yeter. Allah belanı.
Şimdi iki tane gelmez.
Allah belanı.
Ha yine gelmedi.
Aha 3 geldi.
Aha geldi.
Hocam kızı da çekiyorum. Allah!
Oy.
Oy.
Yeraltı soylusu seti.
Çok iyi ya.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Harikalar yarattık, harikalar. Bir giyeyim mi? Ananı vallahi yeşil.
Onun avradını.
Oy AWM ile çok iyi.
Oy, ne oldu lan sana böyle?
Yani uçağı hiç görmüyoruz ki.
Gece modunda parlıyormuş peri.
Açmıyorsun ki abi.
Abo, girip denememiz lazım hemen bunu.
Bir şey diyeceğim.
Vektörü hemen fullleyip özellikle mühimmatını kullanıp geliştirmesi kaldı. Destur. Ya Hüseyin Bey. Hele 40 bin UC'ymiş, 30 bin UC'ymiş. Barış abin de ya tıraş. Hemen çıkartır, alacağını alır gider. Geç.
Şimdi çıkacak.
Şimdi çıkacak geldi.
İki tane sonra çıkacak.
Melih bir daha konuşursan.
<laughs>
Mahmut bu bir, bu iki lan al. Mahmut sıçam ağzına senin de.
Abi 4 sonra 4
Papyon çıkacak demiştim
Bakın
sonra bak.
zaten.
bakın vektör nasıl alınır.
Boya nasıl geliyor?
Aa, lazım lazım, malzeme güzel. Malzeme çıktığı sürece rahat.
Olur olur yeriz.
Hayır öyle değil ya.
Ama işte bir.
Ha, 4 tane açmaya zaten çıkar. Al. Zaten çıkar. Zaten çıktı. Al!
Heh. 3 diyecektim de kesin olsun diye 4 dedim.
Cenabeti hiç aramaya gerek yok. Gel bak şimdi izle. Çanta bile aldık.
Allah.
Görüyor musunuz?
Bak bas şimdi bak geldi Mahmut.
Çanta bile aldık.
Bas şimdi kötü bir şey gelecek.
Basıyorum. Allah.
Ne oldu?
Vallahi güzel bir şey geldi.
Ha, Mahmut gelememiş abi Mahmut. Yok ki Discord.
Ha, ne oldu? Anan mı söyledi beni?
Ha, şimdi geldi.
Aha çıktı. Modifikasyon da çıktı. Ver bir tane malzeme, rahat rahat açalım.
E, çok basit oldu. Vektör geldi.
Allah geldi. Geldi lan. Silah modifikasyon diyorum. Bunu açıyorum abi. Açtım.
Allah.
Öldürme efektini aldım.
Deyince de olmuyor.
Gelişmiş sureti aldım. Ölüm duyurusunu yapıştırdım. Hocam nihai suret için bir tane daha lazım. Onun farkı yok gibi. Ha daha.
Boya da lazımmış.
Boya da lazım.
Boya da lazımmış.
Ana boya da lazım. Boyayı alırız.
Onu UC ile alacağız mecbur.
Boyayı kolay buluruz. Burada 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 burada.
Aha buradan da boya verecek. Boya verecek.
Burada burada burada. Burada burada.
Aha burada.
Aa, malzeme oluyormuş bu, tamam.
Bak Hüseyin'e dedim ki sana dedim buradaki sana dedim bu çarktaki bütünleri 600.000 UC olmadan bitireceğim dedim. Bitmedi. Bırakmadım yakasını. Al sana bunu da seviye atlatamıyorum. Nereden alabilirim şu an boya?
Shop'tan.
Market.
Şuradaki shop'ta satılır mı?
Neyse burada harcayalım. Satılıyor abi, al al.
Evet burada da var.
RP ile var mı bu kadar? Vallahi varmış. 30 tane aldım.
Var.
BP ile olan da alıyorum.
Abi klana gir.
Abi BP ile de alsana.
Dur abi.
Ondan da
Aynen.
BP ile de aldım. Bu iş tamam.
Klandan da al, tamam işte.
Kaç tane veriyor? Sendeki
3
3 tane
90.
tane.
alabiliyor.
Değmez abi, değmez.
Abi 3 tane almaya gerek yok ki buradan.
Heh.
Abi al moda kart.
Abi tam 100 yapacağım işte.
Tamam işte oldu.
Olmadı mı şu an? Atölyeye girdim, laboratuvara.
Şu an oldu.
Abi bir saniye. Ya biz de biliyoruz bir şey. Bak tam 100 yaptık.
Buyurun.
Al sana vektör nihai suret.
Allah. Abi çok iyi basıyor.
Hüseyin bak bakayım 600.000 UC'nin altına düştük mü Hüseyin? Bu arada bir elimize alalım.
Düşmedik.
Ananı avradını.
Allah uydu he.
Oy abi güzel aldın.
Güzel aldım elime. Vallahi uydu. Şu an hemen oyuna girin. Bunu değerlendirmemiz lazım. Doğru.
Abi HDR yapar mısın? Orada parlıyormuş diye duydum.
Ya ben niye
Abi şu an bir gece olsun da bakacağız.
bug'a girdim ya?
Anlayamazsak oradan bakarız.
Ben de görmüyorum.
Ya abi oyun kalitem arttı gibi hissediyorum biliyor musun? Oo. Bak bu da gitti bak. Bak bu da götü kurtaracağım derken onu kurtaracağım derken bu da gitti. Geliyorum, 19 mermim var ama bir silahım var değil mi canım?
Var abi.
Bak birini kaldırıyor önünde.
Benim yok.
Aha silah buldum, geliyorum.
Şimdi o silahı
Oğlum.
Bu muydu?
sakince bana atın.
Evet. Öldürdün mü adamı?
Öldür.
Silah var mı silah yeğenim?
Abi vektör var, vektör var.
Aha vektörü mermisi var mı mermisi?
Dur abi ben şu Thompson'ı çekeyim al.
Oy hocam yeni vektör.
Al uzatılmışını da atayım. Al abi. Uzatılmış da at.
Al 556
Oy. Sana o kili kaptırırlar mı zombi reis?
3 varsa.
Oy vektör 6 mı?
O abi bir vektör 6x yapabilir miyim ya? İyi, güçlü bir skin'i niye oraya koyarlar lan? Go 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 go.
Ben garaj seviyorum. Sıkışacaktım garajda.
<laughs> Bak çok fazla Step Doctor izliyorsun. Araç.
Araç.
Sık sık.
Lan dur artık olur lan.
Oğlum dördünü de ben aldım. Siz beni patlatarak öldüreceksiniz ya. Lan bir durun ya. Biraz sakin olun fight anında kardeşim. Vallahi yemin ediyorum dördünü de ben öldürdüm. Sakin sakin. Adamın arkasına geçe geçe beni aracı patlatarak öldürüyorlardı. Hemen gidelim hemen hemen. Abi gece başladı ya.
Bindim.
Tamam geceyi geçir öyle git abi go. Boss alan yok değil mi?
Tamam.
Tamam abi. Geceyi geçir. Aa parlıyor muyum aga?
Evet. Bir tık.
Oo parlıyorsun abi.
Ana! Hına! Güzel o.
Yanıyorsun Fuat abi.
Fuat abi yanıyorum. Abi yanıyorum ya.
O yeni bosslar da oraya düşüyor. Herkes birazdan üşüşür abi oraya. Şimdi hızlıca boss'u alıyoruz, tamam mı? Sonra bir tık koruma. Diğer boss'a koşuyoruz. Evet abi, hemen Paynan'ı keselim. Paynan neredesin? Bir ben göremiyorum seni. Attırma bile taşı. Sal sal sal. Abi sinir ediyorsunuz beni ha.
Ben bazuka aldım.
Vallahi abi Mahmut çöktü direkt.
Vallahi bazuka aldım.
Çek abi, çık abi.
Oh 110 tane değil.
Karaktere baksana lan.
Bazuka sıkayım mı abi buna? Ana başkası vuruyor.
Aa dur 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 dur, sıkma. Sıkma sıkma sıkma, ben sıkmadan sıkma.
Ben sıkmıyorum. Ben sıkmıyorum.
Mahmut dur abicim, dur abicim.
Tam yerini işaretledim.
Sakin sakin, duyuyorum çok net, önümdeler. Bırak sıksınlar, bırak sıksınlar, bırak.
Aha gördüm hepsi.
Gel abi, gel gel. Gel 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 gel. Var mı daha? Buradan
Vardır abi, düştü onlar.
Daha bitmedi.
baynan geçeceksiniz değil mi?
Sel abi ben bunlarla muhabbet.
Muhabbat.
Arkadaşlar 6-8x var. Ben bayağı 7.62 topladım. Gece olacağı için bir daha.
Evet kestim.
Tamam.
Fazladan scope var mı?
Bir tane daha boss vardı, onu almışlar abi. Şimdi onları bulmamız lazım. Bir araç bulup o boss'a gidelim hemen hızlıca. Go. Dikkatli.
Isırdılar beni.
Kim sıkıştırdı seni abi?
Zombiler.
Sakin. Geldim.
Şunu vursan abi.
Eve çıkalım, eve eve. Aa nerede? Ben sıkıştım. Oğlum bu ne? Bu ne böyle? Lan şuna at bazuka, at bazuka ortaya.
Bazuka atayım mı abi oraya?
At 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 at. Bazukala hepsini. Lan yukarı çıkın abi, yukarı çıkın. Bunlar bizi bitirecek. Bitti gece, bitti. Relax relax relax.
Abi 6x lazım mı sana?
Aa. Bak hala bir squad takım olabilir karşımızda.
Buradan çıkış yok.
Hala. Oyunu da bize öğretiyor ya Melih. Hey, helal olsun.
Oradan dönemezsin zannettim abi.
Ha burada abi, burada sağda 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 235.
Tamam, sakin sakin. Bakıyorum abi. Gımıl gımıl bir tane deli anlı. Aha. Bana bir baitlesene yeğenim. Bana bir baitlesene. Beyler hemen sıkmayın Hanzo gibi. Gözünüzü seveyim ya. Bırakın da AWM'miz var, konuşturak. İşaret bir kalksa da daha rahat görsem şu delikanlıyı dedim. Görmeden de vururuz hocam.
Aa, Mahmut sürsene.
Diğerini de gördüm.
Nerede abi diğeri?
Süreyim mi?
Önümüzde şurada şurada şurada.
Diğeri nerede lan?
Oy <laughs> Meli.
Hadi direkt tek yedi. Giderken.
Oy.
Giderken vurdu.
Nereden vurdun lan? O da mı?
Evet.
Arabayla giderken.
Aa bak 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 bak, izle izle, bak bak bak, yere yattı bak.
Abi açıkta 255 uçuyor.
Aa, arabaya. Meli arabada arabada.
Allah'ım ben buna kıyamayacağım.
Meli önünde.
Ben buna kıyamayacağım. Ben buna kıyamayacağım. Vallahi kıyamayacağım. Arkadaşımı tutacağım diyor. Arkadaşlar bu bombayı bütün insanlık adına, sonra da kendi adıma takipçilerimin like atıp abone olması için. Aha.
Kaldır lan arkadaşını.
Benziyor bu diğerine.
Kaldır da daha çok zevk alayım. Kaldır.
Ona bıçaklasan güzel olur.
Kaldırdın mı? O da seni kaldırmaya çalıştı mı? Daha çok zevk alayım. Bunları istiyorum oyunda. Hocam skin'i aldık, tek attık lan oyunda. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir rahatlık olabilir mi?
Basit, basit.
Arkadaşlar bu arada videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve yayınlara gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.